En iyi okçu nişanını almış olabilirsin. Ama bu sene okulu ben temsil edeceğim. Göreceksin. Ya gene kaybedersem rezil olmak istemiyorum. Uyku tutmuyor ya.
Of, içim içime sığmıyor.
Eminim turnuvayı biz kazanacağız.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum?
Bense görmemeyi tercih ediyorum.
Ezik takımınız nerede?
Zaferimizi alkışlarken görürsünüz takımımızı.
Sen öyle san.
Zaten hep sanmadığın şeyler oluyor Zeynep. Yani tahminlerin tutmuyor.
Bugün okulunuzu ezip dümdüz edeceğim. Siz ve arkadaşlarınız da bu söylediklerimi hatırlayacaksınız. Duydunuz mu beni?
Duyduk, sağır değiliz. Ama söyledikleriniz kulağımıza doğru gelmiyor.
Gene takımca vızıldıyorsunuz Zeynep Hanım.
Mete nerede? Takımın kaptanıyla konuşmak istiyorum.
Takım kaptanı benim.
Hadi Zeynep, hadi arkadaşlar gidelim.
İşte bir uğursuzluk daha. Bittik biz. Susar mısın Kerem? Ne? Ne oldu? Burak sen de uyan artık. Ayakta uyuyorsun.
Bence bugünün değerini bil Sinan. Çünkü bu bir daha gelmeyecek.
Bana ne yapacağımı söyleme istersen.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok hocam.
Efendim?
Bir şey yok.
İçeri. Herkes. Evet arkadaşlar. Ne zamandır beklediğimiz turnuva geldi çattı. Artık mavi ay yok. Karayel yok. Sinan, Elif, Asya, Kerem, Burak yok. Aynı istikamete çevrilmiş yaylar, aynı hedefi vuracak oklar, aynı amaç için çarpan kalpler var. Ben size inandım. Siz de buna inanın. Anlaştık mı? Hadi göreyim sizi.
Arkadaşlar, Salih Hoca haklı. Herkes aklını başına alsın.
Kerem iyi misin? İyi misin?
Ya of. Baksanıza şimdi yere yapıştım. Bugün her şey ters gidiyor ya.
Ya Kerem saçmalama, dikkatli ol. Oturduğun yere bakarsan düşmezsin.
Ya of. Anlamıyorsunuz. Burası korku filmi gibi. Ve benim tipim ilk kurbanların tipine benziyor. Ben çok streslendim. Gidip bir şeyler içeceğim.